Bir zamanlar gökyüzünün en uzak köylerinden birinde her sabah doğan güneş sadece bir kez görünürdü. Bu köyde yaşayanlar güneşin batışını ve doğuşunu izlemek için yıllar boyu beklerdi. Ancak bir gün küçük bir çocuk olan Rüzgar sabah güneşinin ne zaman doğacağını öğrendi. Rüzgar sabah erkenden uyanarak gökyüzüne bakmaya başladığında güneşin hiç doğmadığını fark etti. Yıllardır köyde güneşin doğup battığına inanmışlardı. Fakat gerçekte güneş hiç doğmamıştı. Güneş her gece sabah gelmeden önce kaybolur, bir gün geri dönmeye söz verirdi. Ama Rüzgar zamanla bu kayboluşları anlamış ve bir sırrı keşfetmişti. Güneş her kaybolduğunda arkasında yeni bir dünyayı yaratıyordu. Rüzgar gökyüzünün sırrını çözerek artık her gece güneşi aramak için yolculuğa çıkmaya karar verdi. Ve bir sabah kaybolan güneşi bulduğunda sadece ışık değil, aynı zamanda tüm